Gs Gündem T V YouTube kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bizim için istemediğimiz sonuçları aldığımız dört maç sonrasında nihayet takımımız dün akşam Erzurumspor deplasmanında Erzurum temsilcisini iki bir ile geçerek haftayı üç puanla kapattı. Bu maçla ilgili konuşulacak çok şey var arkadaşlar. Maç içi, saha içi, saha dışı değerlendirmeleri, Fatih Terim hocamızın açıklamaları, hafta içi Mustafa Cengiz'in, Sayın Başkanımız Mustafa Cengiz'in açıklamalarına binaen yaptığı çıkış. Bunların hepsini zamanımız ölçüsünde, zamanımızı doğru kullanarak değerlendirmeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. Başlamadan önce hemen hatırlatmak isterim tekrar her videonun başında olduğu gibi kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz ve beni yorumsuz bırakmazsanız gerçekten minnettar kalırım. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra videomuza başlayalım. Başlarken geçen hafta yaptığım Alanyaspor karşısında kaybettiğimiz maçın video analizinin sonunda söylediklerimle, yani bitirdiklerimle başlamak isterim sevgili arkadaşlar. Orada nasıl bitirmiştim? Demiştim ki forvetlerimizle ilgili özellikle Falcao ve Diagne ile ilgili bir değerlendirme yapmıştım. Demiştim ki ceza sahası içerisinde etkin bölgede topla buluşturmadığımız sürece sonuca gitmemiz imkansız hale geliyor ve bu imkansızlıklarda e, forvetlerimize yoğun eleştirilerin yönlendirilmesine sebep oluyor demiştim. Dün akşam bunu doğrular nitelikte bir maç oldu adeta. Evet, Falcao ile bitirmiştim. Falcao ile başlamak isterim. İkinci dakikada daha henüz ikinci dakikada Belhanda'nın E, rakip arkasına attığı bir topla, stoperle bekin arasına attığı bir topla, ki burada Falcao'nun koşusu üst düzeydir. Dikkat edin arkadaşlar maçı izlerken. Falcao bu koşulardan maç içerisinde çok şey yapıyor. Fakat biz e, klasik gene geçen seneki hastalığımıza döndüğümüz için yana pas, geriye pas, e, temposuz oyuna döndüğümüz için Falcao'nun bu koşularını değerlendiremiyoruz. Değerlendirdiğimiz, değerlendirdiğimiz anlardan biri hemen maçın başıydı. Daha ikinci dakikada Falcao e, güzel bir kontrolle sağ ayak dışıyla topu çekerek köşeye bıraktı. Ancak şanssızlık, top direkten döndü. O gol olsaydı maçın seyri biraz daha farklı olabilirdi. Yine ellinci dakikada Saracchi'nin ortasında Falcao e, aslında tam olarak da pozisyonu alamadığı bir e, anda kafa vuruşunu yaptı ve top çataldan dışarı çıktı. Bu da az farklı çıktı. Bu da gol olabilirdi ve nihayet üçüncüsünde altmış üçüncü dakikada e, Babel'in ortasına arkadaşlar gerçekten üst düzey bir golcü vuruşuyla e, nasıl olduğunu hemen anlatalım. Daha havadayken Falcao sevgili arkadaşlar göğsüyle alacağı noktayı ve e, voley vuracağını hesaplamıştı. Göğsüyle rakibini çalımladıktan sonra, yani öyle bir kontrol düşünün ki arkadaşlar, hatırlayacaksınız, isim vermeyelim. Biz bu takımda e, kendisine yerden atılan üç metreden pası kontrol edemeyen futbolcular da gördük. Fakat havadan gelen bir topu göğsüyle dönerek rakibini ekarte edip daha voley vuracağını havadayken karar veren üst düzey bir golcümüz var. Peki ya gol vuruşu? Arkadaşlar çok zor bir vuruştur. Yani kaleciyi e, paralel, kaleye paralel bir açıdan vurduğunuz top e, tam Falcao'nun vurduğu yere gitmeli ki gol olsun. Bakın hemen örneğini vereyim. Okan'ın belki de maçta e, penaltı dışında tek yere yattığı pozisyon otuz yedinci dakikada e, köşeden korneri çıkarttı.
E, o pozisyonda e, rakibin forveti Ricardo Gomez'di sanırım o pozisyona giren. E, Falcao'nun benzeri açılarından bir yerden vurdu fakat Okan çıkarttı. İşte gol olması için Falcao'nun vurduğu yere vurmanız lazım. Onun için de Falcao olmanız gerekiyor. Bu ayrıntıdan sonra hemen saha içine dönelim. Saha içine bugün ben Erzurumspor'la başlamak isterim sevgili arkadaşlar. Her zaman ne diyorum? Bir, top, sadece topun olduğu yere bakmayacağız. İki, rakibin ne yaptığına, ne yaptığına da bakacağız. Bazı takımlar vardır arkadaşlar. Saha içerisinde ne yapmaya çalıştıklarını, ne daha öncesinde hafta içerisinde nasıl hazırlandıklarını, neye çalıştıklarını bir türlü anlamazsınız. Ee, her şeyi yarım yapıp bir sürü yarımdan bir tam beklerler. Bu bazen imkansızdır sevgili arkadaşlar. Dün akşam Erzurumspor olduğu gibi. Evet, Mehmet Özdilek hocamız e, bazı şeylere çalışmış. Diğer maçlarda kalan dört maçta Galatasaray'dan nasıl puan aldığını rakiplerin, e, oyununu nasıl bozduğunu kendi açısından incelemiş, analiz etmiş ve sahada uygulamaya e, geçmek istemiş. Fakat e, bir şeyleri yarım yaptığı için sonuca ulaşamadı. Neydi bu? E, ben demiş Galatasaray'ın e, diğer takımlar nasıl baskı yaptı? Hemen söyleyeyim, yine bu maça e, dört bir dört bir şeklinde başladık sevgili arkadaşlar. Etebo'nun yokluğunda Ömer oynadı. Onun dışında kadro üç aşağı beş yukarı Belhanda Ber, e, tekrar takıma döndü. E, Belhanda kaptan çıktı. Bununla ilgili değerlendirmeyi de yaparız. E, Erzurumspor bu alanda ön tarafta arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Şu alanda yine e, klasik e, Taylan'ın Marcao'nun üstüne Belhanda'nın top kayıplarını arttırmaya yönelik bir baskı yapmaya çalışarak maça başladı gibi düşündük ama bunu takım olarak destekleyemedikleri için, yani bir Alanyaspor gibi ön tarafa doğru yığılıp bu alanda baskı yapıp Galatasaray'ı e, çıkarken yakalayıp demarke pozisyonunda yakalayıp pozisyona girmeyi e, hedeflememiş. Burada savunma güvenliğini elden bırakmamak adına e, savunmasını hiç öne çıkartmadan öndeki oyuncularla bu işi çözmeye çalışmış. Ancak bu zaman içerisinde neye yol açtı arkadaşlar? Şu alanda Erzurumspor adına orta sahanın ortasında kocaman bir boşluğa neden oldu. Takım boyu fazlasıyla uzadı Erzurumspor'da. Fazlasıyla uzayınca bu sefer Galatasaray'ın orta sahasına e, baskı yapmak adına ikili üçlü sıkıştırmaları yapamaz hale geldi. Çünkü takım boyu uzadı. Futbolcuların arasındaki mesafeler uzadı. Yardıma gitmeler imkansız hale gelince Galatasaray belli bir dakikadan sonra topu e, hakimiyeti altına aldı ve oyunu oynamaya başladı. Peki oynadı. Ne oldu? E, hemen söyleyelim arkadaşlar. Çok etkin bir oyun oynayamadık. E, nedeni şu. E, şurada bir tablo hazırladım arkadaşlar. Şimdi siyahla işaretlediğim yerlerde Galatasaray'ın e, top kendindeyken rakip alana yerleşimi duruyor. Yani iki stoper orta sahaya yakın, bekler biraz daha ileride. Taylan iki stoperin önünde. Belhanda ve Ömer, bu maç için söylüyorum, e, etki alanında. Yine hücum, yani hücum yer, rakibin yarı sahasında Taylan'ı da dahil edersek buna beş futbolcuyla yer alan, buradan beklerle birlikte bunu yediye çıkarmaya çalışan bir oyun anlayışıyla sahada. Ancak burada atak sonlandıramadığı anlarda ya da sonlandırdığı, e, sonlandırıp e, savunmaya geçtiği anlarda Erzurumspor pasla çıkarken Galatasaray bu alanda baskı yapmak yerine kırmızıyla çizdiğim şekle aniden geri dönüp, yani orada baskı yapmak yerine bir anda takım halinde geri dönüp şu yerleşimi alıyordu. Hemen savunma yerini alıyordu. Aynı dört bir dört biri arkadaşlar. En uçta Falcao kendi orta sahamızın ön tarafında kanat adamları e, bu alanda konuşlanarak bu alanda beklemeye başlıyordu ve burada baskı yapıp topla çıkmaya çalışıyordu. Ancak e, bu da bir yöntemdir. E, çünkü önde bastığınız zaman şu alanda boşluklar verebilirsiniz. Daha önce bizim e, iki stoperimizin arasına atılan toplar, beklerimizin arasına atılan toplar bizim açımızdan problem yaratmıştı. Belli ki FatihTerim o alanda baskı yerine hemen takımı takım halinde geriye çekip rakibi karşılamaya yönelik bir savunma prensibi belirlemişti bu maç için. Ancak işin hücum tarafında, yani savunmaya geçtik, rakibi karşıladık, bastık ve aldık şu alanda topu. E çıkarken şimdi çık çıktığınız zaman arkadaşlar bu iki şeye sebep oluyor. Rakibi burada basarsanız demarke halde yakalarsınız ve e, gole gitmeniz, pozisyona girmeniz daha kolay hale gelebilir. Ancak burada yakaladığımız zaman bir de dün akşamki gibi pas hızımız, bakın arkadaşlar pas hızı çok önemlidir. Pas kalitesini doğurur bu. Çok çabuk hızlı pas taşırsanız, topu hızlı koşturursanız rakibi demarke pozisyonunda yakalayabilirsiniz. Fakat biz çok ağır bir şekilde çıktığımız için aynı bizim yaptığımızı Erzurumspor'da yaptı. Geri koştu ve bu alanda bizi beklemeye başladı. Şimdi bu alanda bekledikten sonra topu çevirirken buradaki hücum setlerinizi uygulama hızınız çok önemlidir arkadaşlar. Her takımın belirli hücum setleri vardır. Maçtan önce e, genel hücum setleriniz vardır. Bir sizin oyun yapınıza uygun yansıtan, defalarca çalıştığınız, oyuncularınızın kas hafızasına yerleştirdiğiniz, ezberlettiğiniz hücum setleri vardır arkadaşlar. Bir de hafta içi rakibin durumuna göre, rakibin negatif yönlerine, eksiklerine, e, zaaflarına yönelik çalıştığınız hücum setleri vardır. İşte o hücum setlerini uygularken kural bir, eğer burada pasa dayalı, yani beş altı pas yapıp içeri doğru bir e, hamleyle topu sokacaksanız kural bir, e, son derece hızlı çevirmelisiniz topu arkadaşlar. Bu eksikti bizde. Pozisyona giremememizin bir sebebi buydu. İkincisi, birebir de çok etkili olmalısınız. Yani vurup geçen ya da verkaçlarla, ikiye birlerle rakip ceza sahasının arkasına sarkıp buradan ortalarla değerlendire, değerlendirebilirsiniz. Biz bunu da yapmadık. Mehmet Özdilek'in aldığı or, e, önlemlerden biri de beklerin koridorlarını tıkamaktı. Bizi içeri yönlendirmekti. İçeri yönlendirdiğimizde iki stoperin arasında kalacak Falcao'ya top aldırmadan Galatasaray'ı kitlemek de amacı. Ama e, düşündüğü gibi olmadı.
<coughs> Özür dilerim. Düşündüğü gibi olmadı. Galatasaray bu maçta özellikle bireysel yetenekleriyle e, iki gol bulabildi. Şimdi dün e, akşam benim gözüme çarpan bizim açımızdan e, iyi bir nokta vardı. Geçen videoda yine değinmiştim. E, Luyindama'nın topu ayaktan çıkartma hızı, e, çıkartma süresi çok geç kalıyordu. Çok risk alıyordu. E, Luyindama sanki e, bizi duyar gibi e, maçtan sonra dedi ki hocamın beni uyardığı gibi minimum risk alarak maça devam ettim. Evet, burada Luyindama üst düzey bir e, performans sergiledi arkadaşlar. Basit oynadığı zaman, topu ayağından zamanında çıkarttığı zaman e, zaten çok etkili bir defans oyuncusu. Hiçbir şekilde e, rakip forvetlere havadan ya da yerden izin vermediği Marcao'nun bu kadar formsuz olduğu bir gece. Hemen Marcao'ya dönelim. Arkadaşlar, Mehmet Özdilek'in yaptığı temel hatalardan biri de şuydu. Marcao maç başlar başlamaz Ricardo Gomez'le eşleşti. Rakibin tek forvetiyle eşleşti. E, anladığım kadarıyla e, hızından dolayı Marcao Luyindama'ya göre daha hızlı, daha çabuk, reaksiyonu daha e, tepkilemesi daha fazla olan bir oyuncu olduğu için arkadaşlar e, ilk eşleşme Ricardo Gomez ve Marcao arasındaydı. Fakat Marcao e, Ricardo Gomez'e üstünlük sağlayamadığı gibi dakikalar geçtikçe Ricardo Gomez Marcao'nun markajından sıyrılıp her topu almaya başladı. Zaten penaltıda böyle geldi. Maç başlangıcı da bir e, garipti Marcao'nun. Üst üste pas hataları, sanki maçı ciddiye almıyormuş gibi başlamıştı. E, Çoğu kimse bunun transfer söylentisinden kaynaklandığını, transfer yapamadığından dolayı formunun düştüğü yönünde değerlendiriyor. Ama ben e, şunu söylemek isterim. E, bir futbolcunun hani menajeri vardır, hocaları vardır, takım arkadaşları vardır. Mutlaka bir telkinde bulunurlar. E, şunu düşünmesi gerekir. E, ben bu formumu devam ettiğim sürece bana teklifler gelecektir ve ben istediğim lige, istediğim e, takımlara gidebilme şansını elde edeceğim. Bunu salarak oyunun içerisinde form düşüklüğü yaşayarak, umursamaz bir futbol oynayarak e, transfer yapamazsınız sevgili arkadaşlar. Özellikle o bölge oyuncusuysanız, yani bir defans oyuncusunun Avrupa'da büyük transfer yapması her zaman çok zordur. Çok ekstra özellikleriniz olması gerekir. Marcao bu özelliklere haiz bir oyuncu fakat dün akşamki hali e, çok da iç açıcı değildi. İşte Mehmet Özdilek'in yaptığı hatalardan biri, biri de şuydu. Ricardo Gomez Marcao'ya tam üstünlük sağlamışken, e, tam e, o alandan etkili olmaya bir de penaltı bulmuşken ikinci yarı Fatih Terim'den bir değişiklik geldi. Ee, ilk karşılamayı Luyindama'ya verdi Ricardo Gomez'i. Eşleştirmeyi o yönde yaptılar. İşte bu anlamda e, Mehmet Özdilek hemen oyuncusunun kenarı çağırıp e, seni Luyindama aldı, bir an önce o markajdan sıyrıl ve Marcao'nun üstünden oynamaya devam et e, diye bir talimat vermeliydi. Arkadan gelen orta saha oyuncularını da o bölgeye top atıp daha çok Marcao'nun üstüne yönlendirmeliydi. Ama Mehmet Özdilek bunu görmedi. E, dediğim gibi hiçbir ders almamış e, Galatasaray'dan puan alan takımlardan e, forveti stoperlerimizden bir tanesine bu denli üstünlük sağlamışken e, Fatih Terim'in yaptığı karşı hamleyi göremedi. E, göremediği gibi de bütün bunları yapmamışken maç sonu en kolay yapılabilecek şey e, skoru ve maçı hakeme bağlayıp olayı bitirdi. Önümüzdeki haftaya döndü. Ülkemizde yapılan en e, En moda hareket budur arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapmazsınız maçtan önce teknik taktik. Çünkü analiz edilmez arkadaşlar. Programlarda, televizyonlarda sizin ne yapmaya çalıştığınız, ne yapamadığınız analiz edilmez. Siz yönlendirirsiniz, hakem dersiniz. Televizyonlarda iki saat hakem konuşulur. Dün akşam olduğu gibi. E şimdi bunları yapamamışken, ha, hakeme söylenmişken hakeme dönelim. Ben çok fazla hakem yorumu yapmıyorum biliyorsunuz sevgili arkadaşlar ama e, dün akşam çok hakem ön plana çıktığı için birkaç kelam etmek isterim. Öncelikle Falcao'nun pozisyonundan başlıyorum. Şimdi ben öncelikle iğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım. Falcao için şunu söylüyorum. E, ya şimdi Falcao belli ki hakem e, daha altıncı dakikada sana gösterdiği ilk sarı karttaki vücut dilinden bakın arkadaşlar. Vücut dili çok önemlidir. Bir futbolcuya kart gösterebilirsiniz ancak kart gösterirken ki vücut diliniz sizin maçın geri kalanı için o futbolcuya yönelik e, tavrınız hakkında bize ipuçları verir. Şimdi zaten hakem Falcao sana gelirken altıncı dakikada sarı kartı gösterirken ki vücut dili şu. Ben seni bir yolunu bulup atacağım. Yani atacağım seni. Belli. Peki Falcao aynı hareketi ikinci kere yapmanın bir anlamı var mı? Bakın daha pozisyonun faul mü değil mi, sarı kart mı değil mi bunu tartışmıyorum. Önce iğneyi kendimize bir batıralım. Yani Falcao göz göre göre bu hakemin seni atacağı belliyken aynı pozisyonda birebir, yani sanki turnusol kağıdı konulmuş gibi aynı pozisyonda ilk sarı kartı almışken ikinci hareketi yapmanın bir manası yok. Tamam, pozisyon gereği, mücadele gereği yapıyor ama bu futbolcuların biraz eline koluna ayağına hakim olması gerekir. Şimdi gelelim pozisyona. Şimdi benzeri bir pozisyonda e, bizim futbolcularımız kart istediğinde ya Arda'ya ya Belhanda yapıldığında aynı pozisyon hakem Arda kardeşler şöyle bir hareket yaptı. Şurayı gösterdi ve şu alanı gösterdi. Yani dedi ki şu alandan yukarıya yüze yapılan hareketlerde kart gerektiriyor. Bu yüze gelmedi, göğüse geldi. E peki Arda kardeşler e, baktınız mı Falcao'nun eli nereye geldi? Rakibinin boynunun altına hemen şuraya geldi. Bir de Erzurumspor futbolcuları bir çift kelam etmek isterim. Arkadaşlar e, Alanyaspor ne yaptı? Çatır çatır oynadı ve Galatasaray'ı yendi. Başımız gözümüz üstüne. Siz de oynayın, siz de yenin. Ama her pozisyonda, temas aldığınız her pozisyonda müthiş bir isyan. Ya göğsünüze el geliyor, yüzünüzü tutuyorsunuz. E, bu arada on dört tane de sert faul yapıp maçı kartsız tamamlıyorsunuz. E, lehinize penaltı veriliyor. E, Galatasaray haksız şekilde on kişi kalıyor. Ve hala maç sonunda hakeme isyan ediyorsunuz. Bu zihniyetle Türk futbolu hiçbir yere gitmez. Ben Alanyaspor gibi takımların sayısının çoğalmasını diliyorum. E, çünkü geliyor hiçbir bahaneye sığınmadan çatır çatır futbolu oynuyor. Yeniyor ya da yeniliyor. Ama bize futbol izletiyor. Lütfen artık diğer Anadolu takımları da başarılı olmuş Anadolu takımlarının ne yapmaya çalıştığını, ne uyguladığını örnek alsın. Hakemle ilgili e, söyleyeceklerim arasında <coughs> Falcao'nun kırmızı kartı ve bir de az önce belirttim, yani on dört tane sert faul yapmasına rağmen Erzurumspor'un sarı kart görmeden maçı tamamlaması da hakem adına bir faciaydı. Özellikle e, Galatasaraylı futbolcular faulü yaptığı an gelip vücut diliyle hani çok net bir şekilde Başkanımızın deyimiyle mal bulmuş mağribi gibi sarı kartını çıkartması tamam. Hiçbir sorun yok. Kartlık hareketlerdi birçoğu. Ama bir örnek verelim. Galatasaray mesela buradan hızlı bir alanda çıktığında Emre Kılıç şu alanda topu yakalayıp terse döndüğünde burada şu alanda hatırlayacaksınız arkadaşlar. Emre Kılıç'ın ayağına e, müthiş bir tekme atıp yani çok sert bir harekette bulundu ama oyunu avantajı bıraktırdı. Devam etti. E pekala avantaj sona erdikten sonra kart nerede? Yok. Yani e, hakem adına rezalet bir geceydi sevgili arkadaşlar. Ha şunu söyleyebilirim. Bizim genel olarak zihniyet olarak problemimiz de şu. E, benim hatam senin hatan, sana şunu yaptı, bana bunu yaptı. Arkadaşlar şunu kabul edelim. Dün akşam Galatasaray lehine de Erzurumspor lehine de özellikle Galatasaray'ın attığı ilk golden e, önce Erzurumsporlu oyuncuya yapılan e, faul iddiası var biliyorsunuz. Onu da hemen söyleyelim. Orada da aslında maçı dikkatli izleyenler takip eder. Belhanda topu ilk, e, Belhanda diyorum özür dilerim. Babel topu ilk kontrol ettiğinde Babel'e faul var. Faul sonucu Babel topun kontrolünü kaybediyor. Tekrar hamle yapıp adama sarılıyor. İlk pozisyonu göstermediği için yayıncı kuruluş Babel'in e, faul pozisyonuna e, odaklanıyor doğal olarak, herkes haklı olarak. E, ve o pozisyon aslında bir öncekisinde bir öncekinde Babel'e yapılan faul e, güme gidiyor. O pozisyonda da hakemin faul vermemesinin, VAR'ın e, faul vermemesinin sebebi yine az önce Erzurumspor futbolculara yaptığım eleştiriden kaynaklanıyor. O kadar kolay kendilerini bırakıyorlar ki arkadaşlar bir ayakta kalın ya. Adam size zaten faul yapacaksa yapar. Ayakta kalın, mücadele edin. Önce önce kafanız futbola çalışsın. Önce hücum etmeye çalışsın. Önce e, sporcu ahlakını gösterin. Teması adam bizde kendini yere bıraktığı için helva gibi hakem de inanmadı. Dolayısıyla bak faul olabilir. Ben de faul olduğunu düşünüyorum. Bir önceki pozisyonda Babel'e faul olmasına rağmen sadece Babel'in sarıldığı pozisyonu ele alırsak evet fauldür. Ee, ama bu da şunu gösteriyor. Her iki tarafa da majör hatalar yapmış hakem. Bir kere şunu e, bir kere şunu kabul edelim arkadaşlar. Hakemlerimiz kötü ve formsuz. Ve kadroda değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Her hafta e, benim hatam senin hatanı döver yarışına giriyoruz adeta. Yani sen hakemle kazandın, hayır ben hakemle kaybettim, sen hakemle kazandın. İşte hakem e, çukuru içerisine düşersek, tartışması çukuru içerisine düşersek çıkamayız. Biz yine futbol konuşmaya devam edelim. Şimdi Omar'la ilgili bazı e, iddialar var arkadaşlar. İşte form düşüklüğü olduğuna dair. Nasıl Luyindama ile ilgili, Falcao ile ilgili tespitlerim e, bu hafta doğrulandıysa Omar'la ilgili tespitimin de e, zaman içerisinde e, doğrulanacağını, gerek futbolcunun maç sonrası açıklamalarıyla, gerekse medyada, televizyon programlarında e, yapılan tespitlerle bunun da doğrulanacağını düşünüyorum. Arkadaşlar e, iki haftadır bir şeyi bas bas bağırıyorum. Biz Omar'ı oynatamıyoruz saha içerisinde. Saha içerisinde doğru kullanamıyoruz. Doğru kullanılması gereken oyuncular, e, hücum hattı oyuncularımız. E, Omar'ın e, özelliklerini hiçe sayıp farklı bir şey bekliyoruz Omar'dan. Bir kere şunu tekrar edelim. E, Omar bir Mariano değil. Mariano neydi arkadaşlar? Bu bölgede topu aldığı zaman kısa pas oyunlarıyla Burada özellikle Feghouli oynarken, Belhanda oynarken kısa pas oyunlarıyla şuraya kadar sarkıp ceza sahasının şurası olduğunu düşünürsek arkadaşlar sıfıra inmeden şuradan ortalar yapardı ve çok etkili ortalar yapardı şu yöne doğru. Ve buradan oyun kurardık biz arkadaşlar. Ancak Omar böyle bir oyuncu değil. Omar daha çok koridoru kullanan, pası verip koşu atıp önüne top bekleyen bir oyuncu. Şimdi Omar bunu maç içerisinde dedim ya, Falcao'nun attığı koşuları takip edin. Gözünüz biraz orada olsun topun dışında. Şimdi bir şey daha tavsiye ediyorum size. Gözünüz top dışında şurada olsun. Omar burada pası verdikten sonra şuradaki pas oyununa kısa süreli katıldıktan sonra belki maç içerisinde sekiz dokuza yakın şu alana arkadaşlar koşu atıyor. Bakın şu alana koşu atıyor. Şimdi Belhanda ile ilgili e şunu söyleyebilirim. Belhanda burada variyete oyununa alıştığı için burada topu aldığı an Emre Kılıç da tekrar paslaştığında, Emre Kılıç tekrar buna verdiğinde, örnek veriyorum. Rakibin arkasına Omar'ın attığı koşuya cevap verse Galatasaray defans arkasına sarkıp en az bir yarıda üç dört tane pozisyon bulabilir. Ama alıyor, kendi etrafında dönüyor. Taylan'a dönüyor, tekrar Emre'ye dönüyor. Bu sefer Omar attığı koşuya cevap almadığını görünce geri geliyor. Burada oyun sıkışıyor. Rakip burada basıyor ve biz kilitleniyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Topu hızlı çevir. Aldın Omar'dan. Dön Emre'ye paslaş. Verkaç'a gir. ikiye bir e, oyna ve defans arkasına top at. Bizim iki tane bizim iki tane defans arkasına koşu yapan hızlı, biri topla birlikte adamı ekarte edip defans arkasına sarkabilen, biri de pas verip koşu atıp önüne top isteyip defans arkasına sarkabilen yapıda iki tane üst düzey bek oyuncumuz var. Fakat biz bunları saha içerisinde kullanamıyoruz arkadaşlar. Ya kullanmaya başladığımız an, ya bu orta saha yapısı içerisinde pas hızı ve pas yönü, pas şiddeti, bunları doğru ayarladığımız zaman e, ben kanattan çok fazla pozisyona gireceğimizi ve burada iki e, stoperin arasında kalmış Falcao'ya göbekten top atmak yerine yani e, kanada inip rakibi demarke yakalayıp Falcao'nun bitiriciliğinden faydalanmanın, faydalanmanın çok daha iyi olacağını düşünüyorum. E, bunu da dedim ya, aynı şeyleri yapıp farklı e, sonuçlar bekliyoruz diye. Bunu da bir an evvel hayata geçirmesi lazım sevgili hocamızın. Ama hocamız maç sonu yaptığı açıklamalarla arkadaşlar farklı bir noktada olduğunu gösterdi. Hemen e, süremizin sonuna gelirken e, saha içerisinde burada bir kenara bırakırken onu da bir değerlendirelim. E, arkadaşlar FatihTerim dün akşam artık kimsenin ne arkasındayım ne yanındayım e, dedi ve yönetime açıkça tepkisini koydu. Galatasaray taraftarına söz verdim. Beni defalarca kopardılar. Bu sefer izin vermeyeceğim dedi. Belli oldu ki artık yönetimde ipler iyice kopmuş. E, arada kalan bir Abdurrahim Albayrak var. Başkanla FatihTerim arasında yoğun bir uçurum var. E, ve FatihTerim artık benim anladığım, dümdüz konuşmak gerekirse nasılsa seçim olacak, bu yönetim gidecek. Biraz daha sabredeyim derdinde. Bu olayların başlangıcı arkadaşlar, özür dilerim kalem düştü. Bu olayların başlangıcı da e, nereye kadar sabretti Fatih hocamız? beş Ekim'de transfer penceresi kapanana kadar sabretti. O tarihe kadar transfer videomuzda e, konuşmuştuk.
Söz verilen transferlerin yerine gelmesini bekledi. Bu anlamda basına malzeme vermeme adına her gün medyaya çıkıp soruları kabul etmedi. Çünkü soruların sorulacağı, yani sorulacak soruların daha doğrusu e, yönelimi belliydi. Orta sahneye gelmedi. Yönetimle ilgili ne düşünüyorsunuz şeklinde e, kaos yaratacak, kaosa neden olacak e, sorular gelecekti. FatihTerim de yapısı gereği bunları yumuşatıp üstünü kapatacak bir adam olmadığı için bir anda espri yapmıştım. Şekeri yükseliyor, bir anda sert cevap veriyor diye hiç konuşmamayı yeğledi. Bu zamana kadar da hiç konuşmuyordu. Fakat başkanımızın üst üste açıklamaları en son hafta içi Atilla Gökçe'ye yaptığı, daha sonradan Atilla Gökçe'nin bir özür yazısı yazarak yalanladığı konuşmadan sonra dün akşam artık dayanamadı ve iplerin koptuğunu bütün taraftara gösterdi. Ne zaman FatihTerim hocamız bu sorunlarla iştigal etmeye başlıyor, öyle diyeyim. Ne zaman kafasını Florya'dan kaldırıp başka yöne çekiyor? Saha içerisinde işte az önce anlattığım çok basit yapmamız gereken doğrulardan uzaklaşıp ne oluyor bu sefer? Futboldan uzaklaşıyor, konsantrasyonunu kaybediyor. Her zaman bize konsantrasyon diyen hocamız konsantrasyonunu kaybediyor ve saha içerisinde istenmeyen sonuçlar alındığı gibi bunların düzeltilmesine dair de en ufak bir e, çalışma, bir hareket, bir yönelim göremiyoruz. Son saha içiyle ilgili bir şey kaldı arkadaşlar. Onu da atlamayayım. Yani onu da söylemeden bu programı bitirmek olmaz. Biliyorsunuz on kişi kaldık. on kişi kaldıktan sonra e, sevgili arkadaşlar hemen şöyle sileyip göstermek istiyorum. on kişi kaldıktan sonra elbette ki oyun e, tarzımızda ve oyuncu yapımızda belli bir değişikliğe gitmemiz gerekiyordu. E, ben hemen FatihTerim hocamız şöyle bir hamle yapar diye düşündüm. Çünkü artık tam sırasıydı. Bu, bu anlamda eleştiriler de gelmeye başlamıştı. E, genç oyuncularla ilgili. Nitekim Oğulcan'ı oyuna aldı ama çok etkin bir zamanda alamadı. on kişi kaldıktan sonra arkadaşlar ben şöyle bir dizilimimiz olur diye düşündüm. Yine kalecimiz sol bek, iki stoperimiz sağ bek. E, şu orta alanda böyle bir dizil, e, dizilim. Şurada dört, iki kaç oldu? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir kişi fazla, özür dilerim. Şöyle. Şöyle bir dizilim olur diye düşündüm. Bu alanı kapatıp zaten beklerimiz ileri geliyordu. Şu alanda kapanıp şuraya belki Kerem, buraya da Oğulcan alınabilirdi. Bunun sebebi arkadaşlar şu alanda yaptığımız baskıda kaptığımız toplarla rakip arkasına hızlı. Çünkü Erzurumspor savunmasını şu bölgeye kadar çekti. Bizim kalemiz burası olarak düşün. Erzurumspor'un atak yönü burası.
Savunmasını buraya kadar çekti. Çünkü iki bir mağlup maçı kazanması gerekiyor. Belki Oğuzhan ve Kerem'i alarak e, şurada kazandığımız toplarla, arkaya atacağımız toplarla hızlı bir hızlı oyuncu yapısına sahip olduğumuz için defans arkasına daha kolay sarkıp belki üçü belki dördü bulup maçı çok önceden koparabilirdik. Ancak hocamız o alanda e, Kerem yerine Arda'yı değerlendirip onu top tutma özelliğinden faydalanıp e, rakip e, rakibin atağa çıkmasını engelleyip orada rakipten dakika çalıp e, daha doğru deyimle maçı bitirmeyi yeğledi. E, bu anlamda bu, bu tercihtir ama bana kalırsa benim kendi futbol görüşüme göre yanlış bir tercihti. Yine hemen çok ufak bir şeyde Fatih Okan değişikliğiyle başlayalım. Birçok taraftarımız Okan'ın oynamasını istiyordu artık Fatih'in yaptığı hatadan dolayı ve Fatih hocamız buna bir e, cevap verdi. Okan'ı e, oynatıp Fatih'i kesti. Bence Fatih'i kesmesinin nedeni, ana nedeni geçen hafta yaptığı frikikteki pozisyon hatası, duruş hatası değil. Tam tersine uzatma dakikalarında maç bir bir iken e, Galatasaray'ın sanki Alanyaspor'dan bir puan alması gerekiyormuş gibi küme düşmeme oynamayan, oynayan bir Anadolu takımı futbolcusu edasıyla topu tuttuğu an yere yatıp vakit çalmasıydı. Bu Fatih Terim'i çok sinirlendirmiş sevgili arkadaşlar. E, bu anlamda da Fatih'in kesik yediğini e, ve yerine Okan'ın oynadığını ve de Okan'ın devam edeceğini artık düşünüyorum. E, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Geçen hafta sizlere e, futbolda sistemlerle ilgili bir video çekeceğimi vaat etmiştim ama e, zamansızlıktan dolayı e, bir türlü denk gelemedi. Bu videoyu çekemedim. Bu video size sözüm olsun. İlerideki maç e, analiz videolarımızda ve hafta içi değişik konulardaki videolarımızda tekrar buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Galatasaray'la kalın. Galatasaray'la kalın. Görüşmek üzere.